Çok değişik bir durum var dostlar. Nemere kesiyoruz şu an. Tubul'un yeni bir bölümüne hoş geldiniz dostlarım. Yine bomba bölümüne sizlerleyiz.
Hadi başlasın.
Çarımızı biraz inceledikten sonra tek kalan eksiğimizin zırh olduğunu gördüm. Zaten kalkanla bunu yine yirmi şeytanlıyı takacağız. Bilezik şimdilik tamam diyelim. Yani tamam, rüzgarlı hepsi. E, bir tek zırh kaldı dostlarım. Bakalım zırh ne yapacak? Güzel bir zırh efsunu gelirse çok sevinirim. on beş rüzgar tabi istiyorum. on beş rüzgarın yanına S T R gibi tatlı. Ah. Zodyaklık mı geldi bu? Bu ne geldi? elli S T R on şimşek çıtır absorbe. Zodyaklık oldu herhalde ya. on beş mi lazım Zodyak? Bir dursun arkadaşlar. Absorbe de var yalandan ya. Emin olamadım. Şimdi sürgünde kullanılır. Ejder kesersen kullanılır. Kullanılır. Her yerde kullanılır evet. Güzel ya. elli S T R tam oran. Elementi de var. Bu kalacak. Metin yoğun ısrarları oldu arkadaşlar. Alim şimşek artı S T R ile Ninja'nın bir farmı yok. O yüzden çok işe yaramaz dediler. Hani hem H P de yok hem şimşeği de yarım. Hani tek elli S T R'ye duramayız dediler. Biraz da haklılar arkadaşlar. Kurt için belki okey olabilir ama bizim bu çare olmaz. Ninja'ya olmaz. Bozduk bakalım, inşallah pişman olmayız. Rüzgarlı güzel bir şeyler istiyoruz. Şöyle on beş rüzgar geldi mi kafiyiz aslında. Hani şimşek geliyor. on beş rüzgara fitiz, anladın mı? Heh. Ne geldi? on beş rüzgar geldi. Kılıç bıçak geldi. Yalandan absorbe geldi. He, çok yani içime sinmedi ama yine fena da değil arkadaşlar ya. Kalacak. on beş rüzgar yani ne gelebilir ki? Yapacak bir şey yok. Rüzgar setimiz tamam mı oldu şimdi? Bir kontrolümüzü yapalım. Şöyle şu rüzgarlı itemlerimizi giyelim dostlarım. Rüzgar kombinimize geçelim. Hani ne olduk? Çarımızın ne olduğunu bir görelim. Şöyle simyayı açalım hatta öyle bakalım. Şeytanımız böyleyken seksen altı oluyor. seksen altı şeytanımız var. Rüzgarımız yüz on üç oldu. Tabi şundan ötürü yüz üç oldu. yüz üç rüzgar gayet yeterli bir rüzgar. Dostlarım şirikenler baktım on altı yirmi M. Lan dedim o şiriken alınır mı o fiyata? on altı yirmi M ne? Hep kupon altı M, şiriken yirmi M, on altı M yani. O yüzden vazgeçtim tabii ki. Dedim ki kulemiz vardı bizim ya. Eskilerden şeytan kulemiz vardı. Bakın burada kalabalık güzel sıcak bir ortam yaptık. Zırh gelirse zırhları basacağız. Kuyumcu gelirse şu zımbırtıları basacağım. İki tane de beş silah bastım. Bu silahların projesi de şudur. Bu silahlar artı altı, artı yedi yani yukarı doğru giderse sekiz dokuz gibi sekiz olduğu anda bunları efsunlayacağım abi. Çünkü ben bu silah gerçekten arkadaşlar çok rahatsız. Ormanda bizi götürmez yani, ömrümüzden ömür gider. Bunları o yüzden sekiz yapacağım inşallah. İki kere kule yaptık. Birinde kuyumcu çıktı. Artı altı cennet bileziği yaktım. Şimdi de zırhçı çıktı. Belki geçer. Şöyle deneyelim efendim. Lan ne oldu la oyun? La. Aha geçti la. Oyunu bakladım beyler, gördünüz mü? sekiz yaptım. İyi dur bakayım, belki bunu dokuz yaparız. Ormana bir girelim. Ormanda kasalım dostlarım. Tapınakta şimdi boss'u bulacağız. Boss'u bulduktan sonra da ormana gireceğiz. yüz üç rüzgar yaptım. Ama umudum şu. Bu varken kaç vuracağım bunlara mesela? Çok az vuruyorum değil mi? Çok az vuruyorum dostlar. Yani simyasız. Simyayı açınca mesela Bakın hasar bayağı artıyor ama simyasız çok rezil çar. Ne yapacağız bilmiyorum. Bakalım. Bir gideyim de umarım simyasız kesebilir çar. Ormana doğru giderken aklıma bir şey takıldı. Ali dedim lan sen yüz beş olursun da dedim. doksan beş iken dedim bu tapınakta ne var lan dedim kendi kendime. Ali dedim ip var. Yine kendimle konuştum. İp dedim o zaman çarı ipe bırakalım mı dedim. Çarımız doksan beş iken leveli de dedim daha azken. Hani yüz beş olmadan bırakırsak dedim daha mı iyi olur dedim. Alim dedim. O yüzden bıraktım arkadaşlar çarı sağlam ipe. Çar level kasmamış yani bir levele yakın kasmış. Ama tabi balık malık basmadığımız için kasmamış. Bilgelik de almadım. Eldivenlerimi yeniledim sık sık. Ve geliyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi okey setlerimiz var. Ve burası da görmemiz gereken yer. Burada da bayağı bir okey setimiz var. elli beş ip, otuz sekiz mitril ve altmış bir gri boya. Açıkçası eğer şanslıysak sekize götürebilecek kadar sağlam ip var burada yani. Bu Zodyak sekiz yapabilir şansımız var ise. O yüzden güzel kastığımızı düşünüyorum. Şimdi bugün cumartesi, bu akşam Zodyak var. Zodyak'ın durumuna göre çarı yüz beş abanacağım ya da burada biraz daha takılacağım. Bize çok fena Zodyak bıçağı lazım çünkü silahımız hala bu. Dostlarım hemen sağlam ip bunları falan filan kasarken bunları da kastık. Adını siz söyleyin, yumurta lazım ya bize. İnşallah yumurta çıkar diye umuyorum. Razador falan filan. Bu arada her şeyi sattım. Para, pazarda da para olmuş. Güzel bir yüz on M oldu. Kor soylu geldi efendime söyleyelim. Kor normal. Kor normaller şöyle iyi. Mavi inci, kırmızı inci de iyi herhalde dostlar. Onları bir pazara bakarız. Kor değerli kötü değildir. Kutsama kötüdür. Bilgelik kötüdür. Kitap sandığı misilleme berbat. Okey abi altın okey mi açıyoruz? Ananın töbe töbe avradına mı söveyim ya? Arkadaşlar vallahi altın okey çok kötü ya. Böyle çıkar mı ya? Bu antika verdi verdi. Vallahi bu antika verdi verdi orada, yoksa bittik. Ender yeşim. Abi misillemeyle okey mi ya? Dostlar şimdi bakın. Şu an hiçbir şey yok gibi değil mi? Ali niye böyle bu kayıta girdi diyeceksiniz. Biraz yürüyorum. Lonca bölgesi aldım. Hem de Bivon'a. Yani Bivon minimal fiyat. Bivon'un zaten daha aşağı bir fiyat veremiyorsun. Tabi serverınızda başlar olduğu için Bivon'da iyi para mı? İyi para. Ama loncamızdan üçer beşer M topladık ve lonca bölgesi aldık. Lonca bölgesinin şöyle avantajı var arkadaşlar. Oyunda biliyorsunuz şu an cevher kimse üretemez. Kimse üretemez. Fakat biz üretebiliriz. Bunu tabi güzel kullanacağız. Bir de aynı zamanda ne yapacağım? Kuyumcu yapacağım arkadaşlar. Kuyumcu üreteceğiz. Onu da ben şimdi yönünü mönünü ayarlarım. Bir tane kuyumcu yapacağız. Oyunun başında kuyumcu dedim iyi olur. Sonra da biraz zırhçı mırçı yaparız. Dostlar kuyumcumuzu açtık. Şu evi yapmak gerekiyor. Bir de kuyumcu koydum. Şuraya da şöyle tam şöyle bunun paraleline, simetrine şey koyacağım. Bir tane buraya da cevherci koyacağım. Şurayı da şöyle ağaçlandırma çalışması yapacağız. O ilk yani Tubul'un ilk kuyumcusunu açmış bulunmaktayız. Sarıda kırmızıda hiç lonca kimsenin yok. Bir tek bizim var. Şimdi ben buna bir denerim basımı nasıl diye. Kuyumcumuzun siftahını güzel bir itemle yapıyoruz. Cennet kolye, ben diyorum ki bizim kuyumcu bunu dokuz yapar. Şöyle sekizini yapalım. Hem de bunu dokuz olursa bunu beş efsun yaparız. altı yediye kadar yol var bu itemin. Kuyumcum seni yeni kurduk. Bak ben dükkanın sahibi yani ben patron liderim ben lonca. Ona göre kuyumcu işten atmayayım. Vallahi yerine zırhçı alırım ha. Haberini vereyim. Vallahi yerine zırhçı alırım. Hadi bakalım.
Bak. Biliyorsunuz kuşak bayağı önemli dostlar oyunda. Şimdi Zodyak yapacağız ya. Zodyak yayı da çıkartabiliriz. Tabi basmak zor olur ama bu kuşağı indirime gelmişken alsak iyi olur. Niye tıklıyorum gelmiyor. Aldık biraz. Şöyle göstereyim. Bunları şimdi katman katman atacağız arkadaşlar. Ben bunlar acaba beş yapıp mı gelsem size ya? Ben bunları beş yapıp geleyim size, tamam mı? Bunların hepsini beşleyeyim ben. beşte buluşalım. Bayağı bir beş oldu dostlarım. Buradan bir çıkaralım kişi özellerimizi. Sonra yine takviye yapacağız. Ya biraz kaldı. Öyle çok aşırı kalmadı da biraz kaldı. Burada olunca dedim ben bir basalım. Şura kaldı yani, daha birazcık daha getirebiliriz. Hadi bakalım buradan ne çıkacak? Ben de merak ediyorum. Bunların hepsi beş. Şöyle alttan başlayalım. Birincimiz on geldi. Tipi biraz değişiyor. İkincimiz on geldi. Tabi bunun en son katmanı yine en önemlisi. Şeydeki gibi, simyadaki gibi. Sonuçta iki onu vurduğumuzda olay belirlenecek diye düşünüyorum. Bilmiyorum, yanlış mı düşünüyorum ama şöyle karış, zaten karıştıramam değil mi? beş ile onu atamayacağım için bunların tipine çok bakmama gerek yok. Çünkü zaten vuramam beş ile onu. Fena gitmiyor sanki. Yani iyi gibi, bilmiyorum. Parlıyor baya. Teom'la bizim biliyorsunuz eski dostuz. Teom bizi üzmez zaten. Teom'la benim aram iyidir. Şöyle en son bir tane yaktık. Şöyle alttan onlarla gidelim. Değil mi? Şu beş pardon. O beşi çıkar. Şu onlarla başlayalım şöyle. bir de sıfır dedik. iki de bir. üç de iki. dört de üç. beş de dört. altı da dört. yedi de beş. yedi de beş. Şurada on kaldı. Burada beş kaldı. Bakalım ne gelmiş? on beş, on dokuz, on bir, on dokuz, on sekiz. <laughs> Vallahi çok iyi gelmiş arkadaşlar. İki tane on dokuz, bir on sekiz var. Bunlar da atmalık. Vallahi güzel gelmiş. Şimdi şey yapacağız. Buna bir akıl düşüneceğiz. Yaptık yine kuşaklarımızı. Bir tane on kaldı. Bir tane bir var. O bire yapacak bir şey yok. Şimdi ikinci tur. İlk tur kadar yok burada. Ama olduğu kadar artık. Birincimiz yandı. İkincimiz de yandı. Bu tur birler de çok yandı arkadaşlar. Bu tur birler de çok yandı. Bakalım yine de hani ne çıkarsa artık bahtımıza. on dokuzun birine altlardan gelenleri vurabilirim. Hani öyle düşünüyorum açıkçası. on dokuzlara hani biraz bir deneyelim. Böyle yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş belki bir şeyler görürüz. Ama bu tur çok yandı değil mi? Bu tur biraz yaktı açıkçası. Ne diyelim? Sağlık olsun diyelim herhalde. Şöyle bu da yanıyor. Bir beş kaldı. Burada onlarımız var. Bakalım ne olacak? Dur şu beşi yolla. Şöyle onlardan bir de birle başladık. Burası güzel olursa iyi olur. ikide iki diyemedik maalesef. üçte iki dedik. dörtte üç diyelim. dörtte üç diyemedik. Hadi bakalım. Oo, biraz kötü yandı arkadaşlar. Bu tur iki, ikinci tur baştan beri hep kötü yandı. Yani bir, beş, on her yerde çok yandı. Bakalım bunlar ne gelmiş? on dörde on sekiz gelmiş. O zaman on sekiz herhalde bir bakayım piyasaya atmalık değildir diye düşünüyorum. on dokuza ufakları vuralım. Bir tane daha ürettim. Şimdi kalanlardan biraz daha aldım, ürettim. Şimdi şöyle şu bizim kuşak da on yedi. Bu da atmalık. Şu on dört, on bir, on beş, on altı ve on yedi atmalık arkadaşlar. Bir on sekiz, bir on dokuz, bir de on sekizimiz daha kaldı. Bunları piyasaya bakacağım.
Hadi bakalım, inşallah Teo'cumuz bir kere daha parlar ve şu on dokuz emiş güzel bir kuşağa dönüşür. yirmi dört on dokuz arası bir şeye dönüşüyormuş. Bakalım parlamasyon görecek miyiz? Görmedik. Canı sağ olsun. Daha dört şansımız daha var. on, on bir emişe atıyoruz. Bakalım parlıyor mu? Parlamıyor. Pekala. on beşe geliyoruz. on beşe geliyoruz. Bakalım parlama görecek miyiz? Görmedik yine. Canımız biraz sıkılmaya başladı. Gittikçe arttırıyoruz. on beşi beğenmediyse on altı veriyoruz Teo'ma. Tık. Tık da işe yaramadı. Tüh. on dokuza on yedi veriyoruz bu sefer de. Teo'cum hadi bakalım parlaya. Çok zorladın. Parladı. Parladı. Yani birazcık ikna etmek gerekti. Şöyle umarım yirmi dört görürüz yani. yirmi dört yirmi üç falan görürüz. Umuyorum ki. yirmi iki. yirmi iki gördük. Yani çok dünyanın kötü değil. En azından bir emişimizin artmış olduğunu belirtelim. yirmi iki gördük. Buna sonra biraz daha uğraşır mıyız? Uğraşabiliriz. E güzel efendim. yirmi iki emiş kuşak aldık. Biraz da yancıklar var. Fena değil herhalde. Zodyak çıkarana kadar Anka ile uğraşmak istemedim. Çünkü zaten yakın zamanda Zodyak yayı çıkartmayı düşünüyorum. O yüzden kuşa sarı ejder yayı, yani bedava bir ürün emdirmek şu an en mantıklısı. dokuz Anka basılır mı? Basılır. Ama değmez arkadaşlar. Şu an kurtarmaz. O yüzden böyle düşündüm. Yani buradan şu an seksen bir S T R çıtır. Hani elli beş seksen bir S T R çıtırdır. Güzeldir. Bunu zaten hani Zodyak zamanı hallederiz. Rüzgarlı bileziğe ben benim şimşekli bileziği verdim ya. Hatırlıyorsunuz mu? Bizim şimdi Zodyak gireceğiz. E, şimşekli bilezik yok. Çünkü ben onu rüzgarlıyla takasladım. Bir eksik var yani. O yüzden bir tane değişmelik aldık. E, buna şimdi on beş şimşek, on delici, on absorbe, bin beş yüz C P getireceğim. Bakın şimdi. on beş şimşek. Yok. Lan şeylik oldu bu, cadılık oldu. Hah. Yarı delici falan. He. on beş büyü, on rüzgar, on ateş. O bin E P. Bu ne la? Potansiyel olan bir efsun geldi. Bu neymiş? Bunu Twitch'le bir konuşalım. Değişebiliriz. Bir sekizi daha aldım. on beş şimşek gördük mü? Şimdilik kafi bizim için. Hadi bakalım. on beş. Au, vay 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 vay. Şimşek, şeytan, delici. Ah bunlar tam oran olsaydı. Ah bunlar tam oran olsaydı. Bu hali çok vasat. Çok vasat. Tam oran olsa değerlendirebilirdik. on beş ateşin yanında çok çirkin bir bilezik var. Satılacak bir bilezik değil. on delici gelmiş. Yanında element yok. Yani on delicinin yanında şimşek de güzel şu an. Ateş de güzel. on beş ateş, on şimşek, dört şeytan. Bu ne geldi? on beş ateş, on şimşek, dört şeytan. yirmi ölümsüz. Bu ne demek? Değiş demek herhalde. Herhalde değiş demek. Bir şeyler geldi. Bu ne? Çöp geldi. Bu da yine çöp geldi. Evet. Bir sekizi daha aldık. Gelmez ise bakacağız bir şeyler. Başka çözümler arayacağız. bin H P on deliciyi geçtim. Hidra falan daha var. Çok uzun yollar. O kadar da güzel değil zaten. Heh, ne geldi? iki kat eşya ve iki bin H P. Ama elementi yok. iki kat eşya, element falan yok yine. on ateş, iki delici, yirmi şeytan. Maalesef yine kötü bir efsun. Yine kötü bir efsun dostlar. Vurduk.
beş derece on rüzgar. Hiç güzel bir şey gö- görmedik ya. Dostlar ormandan rapor veriyorum. Çarımız doksan yedi oldu. Şu an simyasız çar kesiyor. Ama dünyanın en düşük hasarını atarak kesiyor ve çok zor kesiyor. Ama en azından simyasız kasabilmesi güzel. doksan yedi oldu çarımız. Dün saat on ikiden dörde kadar zodyak yaptık. Ve sadece iki tane sanduka alabildik. Biraz zor kastık açıkçası. Şimdi tekrardan bugün pazar. Cumartesi gecesi bir zodyak'a başlamıştık. Şimdi pazar günü tekrardan zodyak yapacağız. Böyle bir size rapor vereyim dedim. Çarımız da doksan yedi oldu. Ormandayız. Ormanda güzel kasıyor çar. yüz şeytan var ya, bu silahla bile hasar atıyor yani en azından. Zodya yine ekip topluyorum. Ama bu iki sandığı canım çok açmak istiyor. Şöyle şunları kapatalım abi. Şöyle tık tık. Aa. Tam yapamadım yani. Tam şey yapamadım. Burayı niye açık tuttuk? Kuşak geldi en azından. otuz E P aldıydık az önce. En azından kuşak geldi yani. Premium pazar sürekli lazım. yüzde elli iki gibi güzel bir indirime girmişken bol bol alalım efendim. kırk saat ne eder? Nereden baksan iki gün eder yani. Bir kırk saat daha geldi. Burası kaç günlük bu server? Bu server üç aylık. Ben aa yedi gün çok iyi lan. yedi gün altmış saat iyi gidiyor. Şöyle bir on gün falan verdi mi kapatırız. Çünkü şu üç ay olacak ya. Şimdi bir ayı doldu herhalde. Bir ayı doldu mu? Bir aa, altı saat olmaz. Bir gün altı saat geliyor. Şöyle güzel bir on gün ver de kapatalım hocam. Hadi hocam bir on gün ver. Beyler bu premium pazar çok önemli ya. İndirime gelmişken alacağız. Şöyle on gün alabilir miyim bir tane? Bir gün. Kaç gün oldu? Bir ay oldu mu? Hadi la. Vermiyor. Zodyak dönmeye devam ediyoruz dostlarım. Ekibimizle güzel bir şekilde. sekiz kişiyiz. Herhalde bir saate yakın sürdü diye düşünüyorum. Bir saate yakın sürmese de bir kırk dakika falan sürdü. Şimdi umarım tüccar buluruz. Twitch chatimize sorduk. Onlar da bildi arkadaşlar. Şeyi bulduk. Adını siz söyleyin. Tüccar bulduk. Buradan şimdi sandukalarımızın alımını gerçekleştireceğiz efendim. Bunlar kırmızılar. Şu, pardon, şu hayvan olanlar kırmızı zodyak sandukası demek. elli tanesi beş tane verir. Şu, şu renk, bu da yeşil mi mavi mi artık ne renkse. Bu da element çiçeği. Bununla da element çiçeği alabilirsiniz bu arada. Ya da mavi sanduka demek dostlarım. Bunları alıyoruz. Şimdi aşağıda şeydeki inince, Zodyak'taki adama inince halledeceğiz. Twitch çok sandığı aç aç yaptı. Aç hançer mançer dediler. Açalım sandığı. Twitch çok istedi. Hop. Şembandı. Devam efendim. Bir Zodyak turu daha bitti. Yine çok şükür tüccar bulduk. Şunu da açıyoruz. üç dikey alana ihtiyaç var diyor. Sanki bana orak çıkacak değil mi? <laughs> Dönüşüm küresi çıkıyor. Elimize sağlık. Devam. Az önceki tur son saniyenin son saniyesi yaptık beyler Zodyak'ı. Görmeniz lazımdı. Twitch'te dostlarımız var zaten. Twitch'te de yayın var, bakabilirsiniz. Umarım güzel bir şey çıkar yani. Ter attık öyle söyleyeyim.
Güzel. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Çok değişik bir durum var dostlar. Nemere kesiyoruz şu an. Bu görev etkinlik gelmiş. Kesebileceğiz bilmiyorum, uğraşıyoruz. Biraz zorluyor bizi şu an. Canı azaldı. Nemere sandığı gelirse işlerin rengi çok değişir. Bir tane geldi. Bunlar da bizim arkadaşlar. Onlara da sandık geldi gruptan. Bize bir tane mi geldi gele gele? Bütün demeci ben açtıydım ya. Lonca arazisini kurduk ya. Lonca arazisine cevherci kurduk ya. O cevherci zümrütçü yaptıkça o zaman elimize zümrütler geçti. Bunlar zincir altın kenettek çok zor değil. Burada arkadaşlar bir Ozan kardeşime bir tane bana deneyeceğiz. İnşallah hani yüzümüz güler. Zümrüt küpe lazım. Ben tabi grene küpe de istiyorum ama zümrüt küpe de istiyorum. Şöyle sayfa ikiye gelecek gelirse. Şöyle tık tık diyorum. Twitch'sel bir durum oldu. Şöyle bakalım dostlar sayfa ikide. İnşallah zümrüt görelim. Moralimiz bozulmasın. Zümrüt gördük. Şimdi bu Ozan'ın mı benim mi arkadaşlar? Bakacağız. Birinci benim, ikinci Ozan'ındı. Bilgiye geliyoruz. Birinci geçmiş. Birinci benimdi. Ama tabi Ozan'a da kötü oldu. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim dostum. Buraya kadar geldiysen bir video beğeni, bir de kanala abone bırakırsan çok çok sevinirim. Kendine dikkat et. Selamette kal.